Merhaba herkese, yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Go Öğreniyorum serisine 6. video ile devam ediyoruz. Serinin 4. ve 5.sinde merdiven ve kıskaç taş alma tekniklerini öğrenmiştik. Kıskaç veya bir diğer adıyla net. Bu videoda ise bu iki tekniğin örneklerini göreceğiz. Ne zaman hangisi uygulanır örneklerle açıklayacağım. 16 problem çözeceğiz ve ben çözümü anlatmadan durdurup çözmeye çalışırsanız daha faydalı olacağını düşünüyorum. Evet, ilk soruyla başlayalım. Şu anda siyah buradaki beyazı almaya çalışıyor gördüğünüz gibi. Merdivende ne anlatmıştık? Merdiven yolundaki taş çok önemli. Yani burada gördüğünüz gibi merdiven yolunda beyaz taş var. Ve o yüzden şöyle işaretleyelim. Eğer bu taşı merdivenle almaya çalışırsak sonunda buradaki yardımcı taşıyla bu grubunu bağlayacak ve biz bu beyaz taşı alamayacağız. Hemen görelim. Gördüğünüz gibi en son buraya oynadığında şu grubunu bu beyaz taşıyla bağlamış oldu. Bu arada eğer 4. ve 5. videoyu izlemediyseniz ilk önce o videoları izlemenizi tavsiye ederim. Burada beyaz bağladığı zaman gördüğünüz gibi nefes sayısı yükseldi. Artık tek hamlede atari çekemiyoruz. Merdiven neydi? Her bir adımda atari çekmemiz gerekiyordu. Eğer atari çekemezsek zayıf noktalarımız oluşuyor arkada. Şimdi burada mesela nefes kapatırsak, beyazı almaya çalışırsak burada zayıf noktalarımız var değil mi? Beyazın nefes sayısı evet 2 ama beyaz mesela buraya oynadığında hem bu bir tane taşımızı atari çekiyor hem de bu iki taşımızı atari çekiyor. Yani beyazı almamız imkansız. O yüzden burada merdiven değil de kıskaç taş alma tekniğini uygulamamız gerekiyor. Yani bu taşın çaprazına oynamamız gerekiyor. Bu durumda beyaz hiçbir yere kaçamaz. Kaçmaya çalıştığında kapatıyoruz. Buradan kaçmaya çalışırsa kapatıyoruz ve beyazı alıyoruz. Evet, bir diğer probleme geçelim. Şimdi burada durum farklı. İki tane farklı olan şey var. Birincisi, merdiven yolunda artık beyaz taş değil siyah taş var. İkincisi ise burada ekstradan bir taş var. Bakın bir önceki probleme döneyim. Burada beyaz taş yok gördüğünüz gibi. Ama bu problemde burada da beyaz taş var. Şimdi bu neyi değiştiriyor? Eğer biz bu tek taşı kıskaç tekniğiyle almaya çalışırsak beyaz buradan kaçmaya çalıştığında bu iki taşımız Atari'de gördüğünüz gibi.
O yüzden ilk önce bunu kaçmamız lazım. Şimdi beyazı almamız neredeyse imkansız. Belki beyaz hata yapar, alabiliriz ama burada eğer nefes kapatmaya çalışırsak bu üç taşımız en sonda esir olacaktır. Eğer uzarsak da bu sefer beyaz bu taraftan kaçabilir. Önünü kapatamıyoruz çünkü bu iki taşımız bu sefer gider. O yüzden burada kıskaç taş alma tekniğini uygulayamıyoruz. Hazır merdiven yolunda da bizim taşımız varken bu taşı merdivende alabiliriz. Ama burada şu önemli. Buradan mı başlayacağız merdivene, buradan mı? Eğer buradan başlarsak beyaz kaçtığında yine bakın bu iki taşımız Atari'de. O yüzden daha kolay yol buradan başlamak. Çünkü uzadığı zaman beyaz bu iki taşımız Atari'de değil. Burada beyazı kolayca merdivende alabiliriz. Bakın merdiven yolunda taşımıza denk geldi. Hop, hepsini aldık. Evet. Bir diğer probleme geçelim. Şimdi burada bu problemde de gördüğünüz gibi merdiven yolunda beyaz taş var. O zaman kolay değil mi? Merdivende alamayacağımız belli. O yüzden kıskaç taş alma tekniğini uygulayabiliriz. Beyaz kaçmaya çalışırsa kapatırız. Kaçmaya çalışırsa alırız. Evet, diğer probleme geçebiliriz. Şimdi bu problemde de gördüğünüz gibi merdiven yolunda siyah taş var. Bizim taşımız var. O yüzden zaten bunu merdivende alırız. Bu şekilde hemen gösterelim. Bu şekilde alabiliriz. Peki kıskaç yaparsak ne olur? Şimdi burada eğer beyaz hatalı oynarsa, ilk önce buradan kaçmaya çalışırsa evet alabiliriz tabii ki de. Ama beyaz eğer buraya oynarsa gördüğünüz gibi bu taşımız atari pozisyonunda. Eğer bunu savunursak beyaz bu sefer kaçmış oldu. Eğer savunmazsak bu sefer beyaz bizi alır. Atari bile çeksek beyaz bağladığında bakın bu iki taşımız ölmüş oldu. Beyaz alanın içinde kalmış oldu. Aynı zamanda beyazlar da zaten bağlandı. O yüzden burada kıskaç taş alma tekniği işe yaramıyor. Merdiven uygulamamız lazım. Fakat şuna dikkat edin. Merdiven buradan uygulayacağız merdiveni. Eğer ilk hamleyi buradan yaparsak beyaz yine kaçtığı zaman bize atari çeker. Buna dikkat edelim. Diğer problem. Evet, bu problem artık belli değil mi? Merdiven yolunda beyaz taş var. Siyahlar bu iki beyaz taşı almaya çalışıyor. Merdivende alamayacağımız belli. O yüzden burada kıskaç tekniğini uygulayabiliriz. Kaçmaya çalıştığında kapatırız ve kolay bir şekilde alabiliriz.
Evet, bu problemde de farklı olan şey burada merdiven yolunda taş yok. Yani merdiven yolunda taş yoksa rahat bir şekilde alabiliriz bu iki taşı merdivende. Bir diğer farklı olan nokta şurada beyaz taş var bakın. Bir önceki problemde burada da beyaz taş yoktu. Şimdi bu beyaz taş neyi değiştiriyor? Şunu değiştiriyor. Eğer burada kıskaç yapmaya çalışırsak beyaz buraya oynadığında şu 3 taşımız Atari'de gördüğünüz gibi kapatamıyoruz önünü, yoksa 3 taşımız gider. Bunu kaçmak zorundayız. Beyaz bir kere daha gelip yine Atari çekebilir ve bu grubumuz en sonunda ölecektir. Şöyle gösterelim. O yüzden burada kıskaç yapamıyoruz. Tehlikeli. Merdivende almamız lazım. Buradan başlatmıyoruz merdiveni. Bu üç taşımız Atari'ye bu üç taşımız beyaz kaçtığında Atari'ye düştüğü için buradan başlatamıyoruz. Diğer yerden başlatıyoruz ve en sonda da beyazları alıyoruz. Evet, diğer problem. Burada bu taşı almaya çalışıyoruz. Hemen buldunuz değil mi? Merdiven değil çünkü. Merdiven yolunda beyaz taş var. Yardımcı taş var. O zaman burada kıskaç tekniğini uygulayabiliriz. Kaçmaya çalışırsa kapatırız. Kaçmaya çalışırsa kapatırız. Kaçmaya çalışırsa alırız. Burada kıskaç tekniğinin işe yaramasının bir sebebi de şurada siyah taşın olması. Burada siyah taş olmasaydı kıskaç tekniği de işe yaramazdı. O zaman bu beyaz taşı alamazdık. Bakalım. Şöyle beyaz kaçıyor. Kapatıyoruz. Bakın beyaz kaçtığı zaman burada bizim daha önceden bir taşımız olduğu için burada kapattığımızda bu taşları alabiliyoruz. Şimdi diğer problemde burada da taş yok. Hatta burada bir beyaz taş var. Şimdi burada kıskaç işe yaramayacak. Burada merdiven yapmamız lazım. Merdiven yolunda da hazır bizim taşımız varken bunu merdivende alabiliriz. Bu şekilde. Kıskaç neden işe yaramıyor? Çünkü burada kıskaç yapmaya çalışırsak beyaz uzadığında bu iki taşımız tehlikede bakın. Önünü kapatsak bile bu iki taş gidecektir burada. Ya da buradan kaçmaya çalışsak yine beyaz önümüzü kapatıp bize atari çekebilir. Buradan hiçbir yere gidemeyiz. O yüzden kıskaç değil merdiven. Bazen merdiven, bazen kıskaç. Bazen ikisi de işe yaramıyor. O zaman yapacak bir şey yok. En güzel hamleyi bulmaya çalışacağız o zaman da. Şimdi burada merdiven yolunda beyaz taş var. O zaman kolay. Hemen kıskaç tekniğini uygulayabiliriz.
Evet. Diğer probleme geçelim. Bu problem kolaydı. Çok uzun anlatmıyorum. Şimdi burası önemli. Bu problem önemli. Neden önemli? Çünkü bu iki taşı merdivende de alabiliriz gibi duruyor. Kıskaçla da alabiliriz gibi duruyor. Çünkü merdiven yolunda taş yok. Kıskaçta da buraya taş koyduğumuzda beyazın gidecek hiçbir yeri yok. İkisinde de alabiliriz gibi duruyor ama biri doğru, biri yanlış. Neden? Çünkü beyazın bu iki taşını biz almaya çalışırken beyaz da bizim buradaki üç taşımızı almaya çalışıyor. Eğer bu üç taşımız ölürse şuradaki taş kalkacağı için beyazın nefesi açılmış olacak ve bu iki beyaz taşı kurtarmış olacak. O zaman burada bir nefes yarışı var. Burada şu iki beyaz taşın nefeslerini sayacak olursak 1, 2. Bizim grubumuzun nefesini sayacak olursak 1, 2. Burada eğer kıskaç oynarsak hamle sırası beyaza geçeceği için beyaz bize atari çekebilir ve buradan gidecek hiçbir yerimiz yok. Biz beyaza atari çekersek beyaz bizi önce alır ve buradaki nokta bakın açıldı ve bu iki beyaz taş kurtuldu. O zaman burada kıskaç tekniği işe yaramıyor. Burada direkt atari ile başlamamız lazım. Merdivenle başlamamız lazım ki beyaza her adımda atari çekelim ki beyazın bu üç taşı alma fırsatı olmasın. Beyaz herhangi bir zamanda dönüp bu üç taşı atari çekerse biz zaten bu beyazları alırız. Bu üç taşımızı da kurtarırız. Yani kıskaç değil, burada merdiveni uyguluyoruz. Evet, diğer problemde de bakın bu üç taşımız tehlikede. Nefes sayısı 1, 2, 3. Burada merdiven yolunda da zaten beyaz taş var. Burada kıskaç mı uygulayacağız, merdiven mi? Hem bu üç taş tehlikede hem de merdiven yolunda beyaz taş var. Ne yapacağız? Şimdi bu üç taş tehlikede ama nefes sayımız 3. Beyazların nefes sayısı 2. O zaman kıskaç tekniğini uygulayabiliriz. Çünkü beyaz bizim nefesimizi kapatmaya başladığında biz daha önce alıyoruz. Nefes yarışında öndeyiz. Nefesimiz bir tane daha fazla. Beyaz zaten buradan çıkamıyor. Kıskaç yaptığımız için. O yüzden burada merdiven değil kıskaç. Diğer problemde bakın farklı olan şey merdiven yolunda artık biz varız. Ve bu üç taşımızın da nefes sayısı 3 değil 2.
O yüzden burada kıskaç yapmamalıyız. Çünkü bu sefer beyaz bizi daha önce alır. Burada artık merdiven. Pardon. Merdiven. Bu şekilde merdivenle beyazı alabiliriz. Evet, diğer probleme geçelim. Bu da kolay. Merdiven yolunda beyaz taş var. O zaman merdivenle alamıyoruz. Kıskaç. Beyazın gidecek hiçbir yeri yok zaten. Kaçmaya çalışırsa en sonunda alacağız. Evet, diğer probleme geçelim. Şimdi burada farklı olan bir durum var. Bakın burada merdiven yolunda beyaz vardı. Şu iki taşımız da tehlikede değil. Ama burada merdiven yolunda artık siyah var ve bu iki taşımız da tehlikede. Hem de nefes sayısı 2. Tehlikeli bir durum. Burada eğer kıskaç tekniğini uygularsak beyazlar bu iki taşı alabilir ve bu üç taşını kurtarır. O zaman burada merdiven yapıyoruz. Bu şekilde beyazları alabiliriz. Merdivene nereden başladığınız da önemli. Çünkü bazen merdiven olmayabilir başladığınız yer. Buradan değil de atariyi buradan çekerseniz beyaz kaçtığında şu grubun nefes sayısı 1, 2, 3. Bizim nefes sayımız 2. O zaman beyaz daha önce alır değil mi? O yüzden merdivene dikkat edin nereden oynadığınıza. Her hamlede atari çekebilmeniz lazım. Merdivenin anlamı o. Evet, sondan bir önceki soruya geçelim. Hemen şuradaki siyah taşlarımızın nefesini sayalım. 1, 2, 3. Beyazlarınkini sayalım. 1, 2. Güzel. Siyah olarak avantajlıyız. Merdiven yolunda da hazır beyaz taş varken hiç merdivene bulaşmadan burada kıskaç tekniğiyle bu grubu esir alabiliriz. Evet, son soruya geçelim. Son soruda da buradaki tehlikede olan grubumuzun nefes sayısı 2, beyazların da 2. O yüzden kıskaç tekniğini uygulayamayız. Beyaz bizi daha önce alır. O zaman ne yapıyoruz? Merdiven yapıyoruz. Çünkü zaten merdiven yolunda da biz varız. Evet, bu da son soruydu. Bu 16 soruda gördüğünüz gibi birbirine çok benziyor. Hatta bir ilk iki soruyu, 3 soruyu anlayarak çözdüğünüz zaman diğer problemleri zaten otomatikman görmüşsünüzdür. Ama üst üste benzer şekillerdeki problemleri çözmek seviyenizi çok geliştirir.
Yani çok kolay bile olsa problem çok fazla sayıda çözmeniz gerekiyor ki o şekil tam olarak otursun kafanıza. Çünkü oyunlarınızda daha doğrusu karmaşık şekiller oluşacağı için görmeniz biraz daha zorlaşıyor. Tabi burada tek bir problem, tek bir şekil olduğu için tabi bunlar çok kolay zaten diyebilirsiniz. Ama oyunlarınızda karmaşık şekiller oluşacak tabi. Her zaman böyle problem gibi şekiller oluşmayacak. O yüzden mümkün olduğunca fazla problem çözerek bu taş alma tekniklerini kafanıza oturtmanız lazım ki oyunlarınıza otomatikman bu şekiller oluştuğunda fark edebilirsiniz. Burası önemli. O yüzden bol bol problem çözeceğiz. Hiç bu problem kolay, bu problem çok zor demeden mümkün olduğunca fazla problem çözmeye çalışacağız. Evet, 6. videoda bu kadardı arkadaşlar. Sizden ricam kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de videoyu beğenirseniz sevinirim. <laughs> Ve eğer öneriniz varsa, öneriniz, eleştiriniz, herhangi bir fikriniz varsa bu videolarla ilgili yoruma da yazarsanız mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.